Ve ashabına salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Sevgili Değirmenkayalı hemşehrilerimiz, bugün
Ey Rabbimiz, bu mübarek bayram sabahının sevinç ve huzuru yüreklerimizi doldururken maalesef Gazze'deki kardeşlerimiz bayramın neşe ve coşkusundan çok uzaklar.
otuz Mart iki bin yirmi beş günlerden pazar, Ramazan Bayramı bayramlaşma merasimini takdir ve teveccühlerinize sevgi, saygı ve hürmetlerimize arz ederiz.
Zalim Siyonistler bütün fırsatları hiçe sayarak dünyanın gözü önünde kadın erkek, çocuk yaşlı demeden masum insanları katletmeye devam ediyorlar. İlahi ya Rabbi, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın.
Daha nice bayramlarda birlikte olmak dileğiyle.
Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen azizun zuntikamsın, zalimlerin yaptıklarını yanlarına bırakmazsın. Gazze'yi işgal etmek isteyen masumların bir lokma ekmeğe, bir yudum suya dahi ulaşmalarına engel olan Siyonistleri kahru perişan eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in selameti için gayret gösteren devletimizi, İslam diyarı cennet vatanımızı, mazlumların hamisi olan aziz milletimizi her türlü bela, musibet ve afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ebediyen payidar eyle, birlik ve beraberliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, i'lâ-i kelimetullah aşkıyla yanıp tutuşan, din, devlet, vatan, millet ve mukaddesat uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize ve ahirete irtihal eden kahraman gazilerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle. Onların bıraktığı emanetlere sahip çıkabilmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza helalinden edalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavah.
Anam çıktı mı sen? Abo.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, teravihleri, verdiğimiz zekat ve fitreleri bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün şu anda Filistin'de, Gazze'de vatanlarını, yurtlarını, yuvalarını muhafaza etmek için senin yolunda mücadele eden mücahit kardeşlerimizi o işgalci İsrail'e karşı zaferler nasip eyle ya Rabbi. Onları onlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Görünmez ordularını onların üzerine gönder Allah'ım.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Hocam gel. Gelmişsin gel hadi.
Evet, hayırlı bayramlar inşallah. Gel gel gel.
Ben de yeni görüyorum lan. Ben de seni yeni görüyorum. Tanıdın mı sen beni? Cemal ben Cemal.
Allah kolay gelsin.
Geldim. Vallahi. Oğlum yok abi. Aslında
Hadi hayırlı bayramlar.
Allah tekrar nasip etsin.
Kendine iyi bak.
Biz tek, tekliyoruz galiba. İyi bayramlar. Allah tekrar nasip etsin.